Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer on yıl önce iki bin on üç yılında Petun'a yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, PETUN bizlere on yılda ne kadar kazandırdı, toplam lot sayımız ne kadar olurdu, verdiği temettü miktarı ne kadar olurdu, hissemizin şu anki değeri veya bizlere toplam kar oranı ne kadar olurdu, beraber bunları hesaplayacağız arkadaşlar. Bu videoda şu şekilde ilerlemek istiyorum. İlk olarak maaş endeksi olarak burada e, hesaplamalarımızı yaptıktan sonra videomuzun en sonunda arkadaşlar beş bin T L ile başlayarak her ay beşer yüz T L'lik alımlarla, yani yıllık altı bin T L'lik alımlarla da e, yapmış olduğum hesabı videomuzun en sonunda bulabileceksiniz arkadaşlar. Eğer o şekilde izlemek istiyorsanız video bölümlerimizden oraya geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmına buranın başladığı saniyeyi koyuyorum arkadaşlar. Direkt oraya gidip oradan da izlemeye başlayabilirsiniz. Buradaki birikim tutarlarımız üç bin beş yüz T L ile başlıyoruz ve her ay maaşımızın yüzde on beşi kadar arkadaşlar birikim yaparak hisseye yatırım yapıyoruz. Ee, ön şu şekilde göstereyim sizlere. Birikim tutarlarımız arkadaşlar her yılın en düşük memur maaşının yüzde on beşine göre yapıyoruz. Bakın iki bin on dört yılında en düşük memur maaşının iki bin kırk beş T L olduğunu görüyoruz ortalama olarak ve aylık yüzde on beşinde üç yüz altı T L yaptığını, yıllık üç bin altı yüz T L'lik birikimler yaptığımızı varsayıyorum. Bu üç bin altı yüz T L'lik birikimlerimizi arkadaşlar e, yatırıma yönlendiriyoruz. Bu şekilde hisseye yatırım yapmış oluyorduk arkadaşlar. iki bin yirmi yılında geldiğimde beş bin beş yüz lira olduğunu görüyoruz ortalama olarak ve sekiz yüz otuz liralık aylık birikim tutarlarıyla yine yatırımımıza devam etmiş olsaydık bizlere ne kadar kazandırdı? Beraber bunu hesaplayalım. Tablomuza geri döndüğümüzde iki bin on üç yılında Petun'un altı lira yetmiş kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere beş yüz yirmi iki adet lot veriyor. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta beş yüz kırk dört kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere iki yüz seksen dört T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Ve kırk iki adet daha lot alarak hissemize geri yatırıyoruz. iki bin on dört yılına geldiğimizde yedi lira elli sekiz kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bununla da dört yüz seksen altı adet daha lot alıyoruz. iki bin on dört yılında verdiği temettü miktarının sıfır nokta altı yüz otuz yedi T L olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere altı yüz yetmiş T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. iki bin on beş yılına geldiğimizde hissemizin dokuz T L'ye çıktığını görüyoruz. dört yüz yetmiş bir adet daha lot alarak hissemize geri yatırıyoruz. iki bin on beş yılında sıfır nokta dört yüz doksan üç kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere yedi yüz doksan üç T L'lik temettü getirisi sağlıyor ve seksen sekiz lot daha alarak hissemize geri yatırıp bu şekilde bileşik getiriden de faydalanmış oluyoruz arkadaşlar. iki bin on altı yılına geldiğimizde on bir lira altmış iki kuruşa çıktığını görüyoruz hisse fiyatımızın ve dört yüz yedi adet daha lot alıyoruz. Verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta sekiz yüz yirmi dört kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere bin yedi yüz otuz T L temettü getirisi sağlamış ve yüz elli adet daha lot alarak hissemize geri yatırıyoruz. iki bin on yedi yılına baktığımızda on lira otuz üç kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bu da yine uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı. Bakın dört yüz lot yerine beş yüz on yedi lot alıyoruz artık.
Verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta sekiz yüz elli sekiz kuruş. Bu da bizlere iki bin dört yüz T L gibi bir temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. beş senede üç bin lota ulaştık. Geldik iki bin on sekiz yılına. iki bin on sekiz yılında yine hissemizin on T L'ye düştüğünü görüyoruz. Ve altı yüz on adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. iki bin on sekiz yılındaki verdiği temettü miktarının sıfır nokta dört yüz on altı kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere bin beş yüz iki T L temettü getirisi sağladı. iki bin on dokuz yılına baktığımızda arkadaşlar hisse fiyatının beş lira sıfır bir kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bununla da uzun vadeli yatırımcılar için büyük bir alım fırsatı, yine bin dört yüz kırk iki adet daha lot alarak hissemize geri yatırıyoruz arkadaşlar. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta yedi yüz doksan kuruş temettü vermiş. Bu da bize dört bin yüz T L gibi bir temettü getirisi sağlıyor. iki bin yirmi yılına geldiğimizde hisse fiyatının dokuz lira yirmi dokuz kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve sekiz yüz dokuz adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta yedi yüz altmış beş kuruş olduğunu görüyoruz. Ve beş bin iki yüz T L bizlere temettü getirisi sağladı şirketimiz. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde yirmi iki lira doksan iki kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve dört yüz on iki adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı bir lira iki yüz doksan iki kuruş. Bu da bizlere on bin T L'lik bir temettü getirisi sağladı. Bu on bin T L ile de dört yüz kırk adet daha lot alarak hissemize geri yatırdık arkadaşlar. Şimdi bakın şurada size şunu anlatmak istiyorum. Eğer on liradan yatırıma başlamış olsaydık, biz uzun vade yapmayıp kısa vadede bir senede veya üç beş ayda bunlardan yatırımdan çıkmaya kalkmış olsaydık on liraya aldığımız lot beş liraya düştüğü için yüzde elli bir zararla hissemizden ayrılacaktık arkadaşlar. Ya da on bir liradan hisseye girdiğimizi varsayalım. Bir sene bekledik on bir otuza düştü. Bir sene daha bekledik on liraya düştü. Bir sene daha bekledik beş liraya düştü arkadaşlar. Bakın bir sene daha bekledik dokuz liraya çıktı. Biz on bir liradan girdiğimiz için şurada dört sene arkadaşlar bakın zararda olduğumuzu görüyoruz. dört senede arkadaşlar bu düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirip bu şekilde lotlarınızı artırmış olsaydınız hissemizin burada yükseldiğinde bakın yirmi iki liraya çıktığında yapmış olduğunuz kar oranı çok yüksek olacaktı. O yüzden e, hisse senetlerinde arkadaşlar uzun vadeli yatırım kesinlikle çok önemlidir. Aldığınızda hisseyi ne zaman satacağınızı veya ne kadar vadeniz uzun vadeli yatırım yapacağınızı bilerek bu işe başlamanız gerekiyor. Aksi takdirde burada on bir liradan girip iki sene beklediğinizde beş liraya düştüğünde bu hisse adam olmaz zaten deyip buradan çıkarsanız büyük zararlar yaşamış olacaksınız arkadaşlar. Fakat biraz daha dişini sıktığınızda bakın beş sene sonra hissemizin yirmi iki yirmi üç liraya çıktığını görüyoruz. İlk başta yatırdığınız parayı ikiye katlıyor. beş liralardan aldığımız lotları da dörde katlamış oluyorduk. Ee, bu da uzun vadeli yatırımın ne kadar faydalı olduğunu bizlere gösteriyor. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda yirmi lira yirmi iki kuruş olduğunu görüyoruz. Bakın yine bir düşüşlük var. yirmi lira yirmi iki kuruş olduğunu görüyoruz. Bununla da beş yüz adet lot alıyoruz. Verdiği temettü miktarı bu sene bir lira sıfır doksan sekiz kuruş arkadaşlar. Bu da bizlere dokuz bin altı yüz T L gibi bir temettü getirisi sağladı. Bununla da dört yüz yetmiş beş adet lot alarak hissemize geri yatırıyoruz. Hissemizin şu anki fiyatına baktığımızda yirmi altı lira otuz altı kuruş olduğunu görüyoruz.
Ve genel olarak arkadaşlar on yıllık PETUN'a baktığımızda dokuz bin iki yüz lot olduğunu görüyoruz. altmış bir bin T L para yatırdık. otuz altı bin T L bizlere temettü verdi. Ve hissemizin şu anki değerinin iki yüz kırk üç bin T L olduğunu görüyoruz. Toplam kar oranımızın da yüzde üç yüz doksan üç olduğunu, yani paramızı dört katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Biraz önce verilerimizi girmiştik arkadaşlar. Şimdi beş bin T L ile başlayıp her ay beşer yüz T L'lik yani yıllık altı bin T L'lik alımlar yaparsak, yaparak bu hisseye yatırım yapmış olsaydık bizlere ne kadar kazandırdı? Beraber bunu inceleyelim isterseniz. Bakın iki bin on üç yılında sekiz yüz yedi lotumuz oluyormuş. Daha sonra iki bin on dörtte dokuz yüz yirmi altı, iki bin on beşte sekiz yüz şeklinde gidiyor. Burada hissemizin beş liraya düştüğü için iki bin on dokuz yılında iki bin yüz lot gibi bir lotumuz oluyor. iki bin yirmi iki yılında geldiğimizde sekiz yüz on bir lotumuz olduğunu görüyoruz. Genel olarak on yıllık PETUN'a baktığımızda toplam on bin lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız para miktarının elli dokuz bin T L, kırk iki bin T L bize temettü verdiğini ve hissemizin şu anki değerinin iki yüz altmış üç bin T L olduğunu görüyoruz. Ve toplam kar oranımızın yüzde dört yüz kırk altı yani paramızı dört buçuk katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Eğer videolarımızı arkadaşlar bu şekilde istiyorsanız başında maaş endeksli, videolarımızın sonuna doğru beşer yüz T L alımlar şeklinde istiyorsanız yorumlar kısmında yine belirtebilirsiniz. Bu şekilde videolarımızı hazırlamaya devam ederim arkadaşlar. Bu videoda anlatanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisseler varsa veya videolarımızın daha iyi olabilmesi için önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.